Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Benim keyfim bomba gibi. Sıfırdan minimum map'le oynadığımız Lycan serisinin 23. bölümüyle karşınızdayım. Güzel bir şekilde kaldığımız yerden Lycan'ı geliştirmeye devam ediyoruz. Bir önceki videoya atmış olduğunuz like'lar, yorumlar için, kanala abonelikler için çok ama çok teşekkür ederim. Video gerçekten çok güzel bir izlenme aldı. Kanalda 525 aboneye kadar ulaştı. Gerçekten çok teşekkür ederim destekleriniz için. İyi ki yanımdasınız, iyi ki varsınız. Gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. Şimdi şöyle bir biyolog vererek bir başlayalım. Ondan sonra gelişimlerimize devam edeceğiz. Şöyle bir biyoloğumuzu verelim. Nerede abi bizim özütümüz? Şöyle özüte bir tane tıklayalım abi. Üstünde lanet kitabı vardı zaten. Hop 5 tane kaldı. Gayet güzel. Ufak ufak bu görevi de bitiriyoruz abi. Şimdi bir önceki videoda pazar kurmuştuk. Pazardan gerçekten güzel bir satış geldi. Kahinleri falan sattım. 8.5 won'dan sattım kahinleri. Şu an piyasası 8 won, 8.5 won. Bu videoda yine altın kahin alırız. 32 won 369'dan bir para geldi. Gerçekten çok güzel bir para. Bunu bir üstümüze alalım. Şöyle gerçekten güzel bir paramız oldu. 38 won bir T 463 yani 38 won 15 won daha kaç yapıyor abi? 38, 48, 50, 53 won mu ne paramız oldu? 52, 53 won paramız oldu. Gerçekten güzel bir para yani. Bu parayı biriktireceğiz abi. Hedefimiz artı 9 olacak bence ve 50 STR itemleri dizmek. Onun için para biriktirmeye devam ediyoruz. Kahin sayesinde inşallah bu Lycan'ı full artı full yapacağız. Kor görevimizi aldık mı almamışız. Bir kor görevimizi alalım abi şuradan. Korumuzu da kasalım. Onun dışında kahinin süresi geldi. Bende şu anda 6 tane set var. Bir 5 tane daha yapacağım. 11 tane set olacak. Bir tane daha altın alacağız. Bunu da pazara atarız. Oradan da güzel paramız gelir. Buradan da bir şeyimizi alalım. Bilgeliğin gücünü de alalım abi. Tamam. Şimdi benim kahin daha seri bir şekilde kasmam için ninjalara silah almam gerekiyor. Benim ninjaların silahı bitti. Level silahının süresi bitti. GB'yi almam lazım ama GB'ler de büyük ihtimal kahinden dolayı çok uçuktur fiyatları. Bakacağım, eğer GB'ler çok pahalıysa abi şey yapacağım. Sileceğim ninjaları, tekrar 30'a kasacağım. Abi şu geyik boynuzu yaylarının fiyatlarına baksanıza. Yani artı sıfırları 50M, artı 9 yüzleri bile 2 won abi. Vallahi açın gidin 20, 25 level 18 level bir hesap, gidin vahşi uzman kesin geyik boynuzu yay düşürün, artı 9'a basıp satın yani. Bu nasıl bir fiyattır abi? Kahinden dolayı büyük ihtimal. Bir herkes ETP'yi bunlarla kastığı için fiyatlar aşırı yüksek. Yani şu GB'nin fiyatına 2 won vermek gerçekten insana oturuyor. 26 ort var en ucuz. Yani zaten 30 level hesaplarla kasacağım ben kahini. Çölde ya da ikinci köyde. Yani bana çok elit bir şeye gerek yok.
Yani şu var. Bir art 9, 25 ort, Misty, şeytanı, meytanı var işte. Art 4 canavar taşı, art 3 kritik taşı var. Yani 5 kritik, 8 canavar. 2 10 33 M. Böyle bir şey alayım bari, en ucuzu bu, yapacak bir şey yok abi. Diğeri de 26 ort. Şeytan delicili. Delici taşı var. 10 delici veriyor. 5 canavar veriyor. Yani böyle bir şey alayım en iyisi, yapacak bir şey yok. Silahı alıp geliyorum, ondan sonra devam edelim. Silahı aldık, hayırlı uğurlu olsun. Bununla rahat bir şekilde biz kasarız kainimizi. Bir yandan da ETP'lerimizi kasarız. Gayet güzel, bu ninjalara rahat yeter. Zaten kostümün başlığı takıyoruz. Kuşağı veriyorum. Kahramanlık madalyasını falan veriyorum. Hasar zaten yüksek oluyor. Her türlü miniler falan da var. Rahat rahat yüksek hasarla keser. 2-3 vuruşta halleder zaten. Gayet güzel. Şimdi gidelim biraz 4 turumuzu atalım. Biraz 4 yaparken bir yandan da tarot setlerini kasalım. Ondan sonra bir tane daha altın alalım. Onu da pazara atalım. Oradan da yine bir 8.5 won paramız gelsin. Ondan sonra gelişmelerimize devam ederiz. Bayağı bir paramız var. Para biriktirmeye devam edelim abi. Bakalım. Belki uyguna bir item düşerse item alırız. Ama ilk hedefim artı 9 odak pençe almak. Hesabı da bir an önce 105 TL kasmak. Bakalım. Bu arada buraya kadar izlediyseniz videonun başında istemeyi unuttum. Like, yorum atarsanız ve kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinize ihtiyacım var. Artı 100 like bekliyorum. Atarsanız beni çok memnun edersiniz. Şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şöyle kahini bitiriyorum Lycan'da. Sonuncuyu da yaptım. Gayet güzel. Böyle kaç tane oldu? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane setimiz oldu. Gayet güzel. Bir tane daha altın alırız. 8.5 10 buradan hayırlı ve uğurlu olsun. Ondan sonra ninjalarınkini de yapacağız. Onları da göstereceğim. 30 level okçularla çölde ne kadar sürüyor 5 tane seti tamamlamak. Onu da göstereceğim sizlere. Bakalım onu da görmüş olursunuz. Okçularla kasan çok var çünkü. Şöyle gaz 4 kumuzda tamamlayalım. Buradan da bir 90 M bir won artık kaç sandık atarsa onun da parasını alalım. Gaz 4 katında görüşürüz. Şöyle gazadörümüz de kesilmek üzere. Hasarımız gerçekten mükemmel. Lycan'ın gücü abi. Şöyle bakalım kaç sandık alacağız. Hadi ver şuradan bir tane 10 sandık. Evimize gidelim. Çok rahat bir şekilde kırmızı kutku bir kere bile sönmeden kestik abi. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 var mı? 9 tane atmış. Cesaret pelerini atmış. Tamam, o da güzel abi. Hiç yoktan iyidir. Şöyle bakalım yerde başka bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Başka herhangi bir şey göremiyorum abi yerde. 9 sandık attı. Büyük ihtimal 90 M bereket versin. Hatta tanesi 11 M kadar var şu anda. Bir won diyelim biz düz hesap. Çok güzel abi, 15-20 dakikada kahin kasarken yandan da bir won para gazlıyor sandığından tertemiz para gerçekten. Çok güzel. Devam edelim. Şimdi şu kahinleri bir oynayalım. 11 set kahin var. Şu anda puanım 26, yani jetonum 26. Bakalım kaç jetonum olacak. Her türlü altın alırız diye düşünüyorum. Çok çok aşırı kötü oynamazsak. İnşallah Hallederiz. Şöyle bir tur sizlerle beraber oynayalım. Yorumlarda çok kişi demiş kahin oynamayı bilmiyorsun, yanlış oynuyorsun diye. Arkadaşlar ben şansa göre oynuyorum. Yani şans olduğunu düşünüyorum. Öyle bir taktiği olduğunu düşünmüyorum. Varsa bildiğiniz bir taktiği yorumlara yazın, ben de öğreneyim. İlla ki benim de bilmediğim şeyler oluyor yani her şeyi bilecek değilim. Siz de bana öğretebilirsiniz. Sevinirim yani. Şöyle bir oynayalım bakalım. Büyük dedi, gayet güzel. Şöyle bir tane 4 atalım. Küçük dedi. Şöyle bir tane 3 atalım bakalım. Büyük dedi, gayet güzel. Şöyle bir 2 atalım. Küçük dedi. Şimdi şöyle bir 1 atalım. Küçük dedi. Şöyle bir 0 atalım, yemleyelim. Belki büyük bir şey atar. Küçük dedi. Şöyle bir 7 atalım. Küçük dedi, Allah Allah. 8 mi attı? Ya ulan var ya, harbi şans bak. Ne yaparsan yap bazen gerçekten şans. Şanstan öteye vallahi gidemiyorsun. 4 jeton aldık. Ben hepsini oynayıp geliyorum. Bak şimdi de 5-3 yendim mesela. 7 jeton aldım. Vallahi şans işi dediğim gibi. Her türlü altın alıyorsunuz ama çok rahat bir şekilde. Evet, hepsini oynadım geldim dostlarım. Şöyle göstereyim, hasılatı 84 tane oldu. Gayet güzel bence, hiç fena değil. Şöyle bir altınımızı alalım. Kahin yarışması, ödüller. Altınımı ver abi bana. Tertemiz 24 tane de jetonum kaldı. Gayet iyi. Bir dahakine yine altınımızı alırız. Şimdi yan çardan gazozör sandıklarını da alacağım. Altın kahinde gazozör sandıklarını da pazara atacağım. Kahinleri direkt satıyorum. Şu anda 8 won, 8,5 won. 26 gün daha var etkinliğin bitmesine. Bunun fiyatları 4-5 won'a kadar düşecek. Ben çarı dizmem lazım. O yüzden direkt satıyorum. Stoklamıyorum. Fiyat pahalıyken size de satmanızı tavsiye ederim. Pazar alanında görüşürüz. Abi Gaz 4 sandıkları 11M 700'e kadar yükselmiş. Fiyatlara bakar mısınız? Süper. Gazo Farm'ında güzel para var abi. Gaz 4 kasmaya devam. Bir de altın kahin ne kadar olmuş ona bakayım. Gaz 4 sandıklarını pazara kurdum. Altın kahini de ona göre kuracağım. En son 8.5 oldu. Şu an 7 won'a kadar düşmüş. Abi piyasayı niye bu kadar düşürüyorsunuz? 8.5'tan satılıyor işte, ne güzel. İlla piyasayı düşüreceksiniz var ya, neyse artık. 7 wonsa 7 won atacağım ben de. Çünkü ne kadar pahalıya satarsam o kadar kar giderek fiyatları düşüyor dediğim gibi. En son 8.5'a satmıştım zaten. 7'ye atacağız. 7 won 7 won'dur. Temiz para. Güzelce pazarımızı kurduk. Gazoz sandıklarından güzel para gelecek. Kain'den de 7 won gelecek. Ayrıca burada satılacak simyalar, ıvır zıvırlar var. Güzel farm yapmaya tam gaz devam abi. Evet arkadaşlar, 30 level ninjalarıma geçtim. Benim Lycan'ımın yan hesapları 4 tane 30 level ninjam var. Ayrıca farklı ID'lerde de ninjalarım var. Onlarla ETP ve Kain'e katılıyorum. Kain'i çok güzel değerlendireceğim. Çok güzel para kasacağız. Hem ETP farmından hem Kain'den Bir ayın sonunda gerçekten çok güzel gelirler elde edeceğiz. Ninja'nın itemlerini şöyle kısaca göstereyim. Düz itemler, öyle elit itemler yok gördüğünüz gibi. Sadece geyik boynuzu var artı 9. Ateş tılsımını takıyorum. Sonra şöyle bir kuşak ve kostümleri, bir de Mindal'ı aktarıyorum. Bu şekilde ETP'sini rahat rahat kasıyor. Eldiveni de var. Site eldiveni de var. Bir de %75 drop var. 375 dropla bakalım. 30 level bir hesap çölde Kain'i ne kadar süre tamamlıyor onu göstereceğim. 3 saatlik eldiveni gördüğünüz gibi daha yeni taktım. Etkinlik görevlerinden şu anda 17 var. Bakalım 5 seti tamamlaması ne kadar sürecek? Videoda bunu sizlere göstereceğim. ETP'yi çok rahat bir şekilde bitiriyor. ETP'den yana hiçbir sıkıntı yok. ETP kolay, hızlı düşüyor yani. Kain biraz uzun sürer tabii ki. Gazdor gibi seri slot olmadığı için okçularla biraz uzun sürecektir. Ama ETP açısından en rahat okçu. O yüzden okçu yaptım hesapları. Bakalım Kain'i nasıl kasacak? Güzel kasacağını düşünüyorum. Olmadı okçuları 50 levele kasabilirim eğer yavaş kasarsa. Üste giden eldiveni de takarız sandığından çıkan 425 dropla tapınakta falan daha seri kasar diye düşünüyorum. Bakalım, ben size durumu göstereceğim. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bir tane seti bitirdim. Şöyle gördüğünüz gibi 42 dakikası, 2 saat 42 dakikası kalmış. Yani 18 dakikada bir set bitti. Bunu şöyle hesaplasak, hadi 20 dakikada bir set desek 100 dakikada 5 set bitmiş olur. Yani bu da ne yapar? 1 saat, 1,5 saat falan yapar. Yani bir çar ortalama 1,5 saat falan sürüyor. 1,5 saat, 1 saat 10 dakika, 20 dakika. Yani bu değişir. Bazen kain daha hızlı düşer, bazen daha yavaş düşer ama ortalama 1,5 saatte bir hesabı bitirirsiniz 30 levelde. Bunu 50 levele çıkarırsanız üste giden eldivende daha kısa sürede bitirirsiniz. Tabii okçuyla biraz daha uzun sürüyor. Eğer savaşçıysanız veya suraysanız kulede falan veya katakompta daha hızlı biter. Ama ben 30'dan yukarıya kasmayacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Bence hızlı bitiyor yani çok da uzun sürmüyor. ETP gördüğünüz gibi 7 tane oldu. 2 günün görevi var burada. ETP'de zaten hızlı bir şekilde düşüyor. Bu şekilde tamamlayacağım seri seri kaini. Haberiniz olsun yani. Gayet güzel. ETP hesaplarından güzel paralar kasacağız. Gerçekten. Bu ETP'leri biriktireceğim. Yani korları biriktireceğim. Toplu bir şekilde kainin son gününde açmayı düşünüyorum. Böyle bir 500, 1000, 1500, 2000 artık kaç kor olur bilmiyorum. Toplu bir şekilde korları açacağım. Kainleri de satacağız abi. Gerçekten güzel paralar elde edeceğiz inşallah. Devam edelim bakalım. ETP'mi kasmaya, kain kasmaya. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Tam 1 saat 2 dakikada 5 tane seti tamamladım. Gayet güzel. Gazozör'de zaten 10-15 dakikada tamamlıyorum. Geri kalan okçuları da 1 saatte tamamlasam yani ortalama 4 saat, 4,5 saatte bütün hesapları halletmiş oluyorum. Hatta daha kısa sürede sürebilir. Ortalama bu civarda yani gayet güzel okçularla kasabilirsiniz. Bunu da göstermiş oldum okçuyla kasmak isteyen arkadaşlar için. Çölde çok güzel bir şekilde bitiyor. Haberiniz olsun. Bunu dedim diye aman çölde doldurmayın yani bana da kasacak yer bırakın. Çölde güzel kasıyor ama ikinci köyü tavsiye etmem. Çöl daha iyi. Hem slotlar daha hızlı yenileniyor. Daha çok slot var. Hem de daha iyi. Yani daha rahat geçiyorsunuz. Köy, ikinci köy çok kalabalık çünkü. Haberiniz olsun yani. Bu da bu şekildeydi.
Böyle de Razdor sandıkları satılmış. Birçoğu arkadaşlar gördüğünüz gibi 185'ten bir para gelmiş. Daha satılacak Razdor sandıklarımız var. Ayrıca kain duruyor. Daha kainler satılacak. Ben diğer ninjaları da yapıp oynayacağım. Onlara da altın alacağım. Onları da pazara atacağım. Bir sonraki video satışı gösteririm sizlere. Şu anlık para bu şekilde 5, 10, 15, 16, 17, 18. 18 tane Razdor sandığı vardı. Güzel. 16 satılmış. Bunlar da satılır zaten. Razdor dönmeye de devam edeceğim. Hazır fiyatları 11.712'ye kadar çıkmışken Razdor da bana güzel para kazandıracak. Bir yandan Razdor, bir yandan kain, bir yandan kor kasarak çok güzel gelirler elde edeceğiz inşallah. Bu da bu şekilde kalsın. Kainleri kastıktan sonra, korları kastıktan sonra Razdor farmına devam edelim. Video buraya kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İçerik biraz zayıf kalmış olabilir. Şu an sadece Razdor kesip, kor kasıp, kain kasıyorum. Onun dışında başka pek bir şey yapmıyorum. Hesabı ejderha hazırlayacağız. Onun için eksiklerimiz var. Onları tamamlayacağım abi. Onun için uğraşıyorum. Şimşek itemlerimizi, delicili itemlerimizi alacağız. Delicili biraz dör almam gerekiyor. Zodyak pençemizi de alacağız. Misletimizi zaten tamamladık. Ondan sonra ejderi de ufak ufak girişimizi yapacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.